Merhabalar arkadaşlar, bugün çok güzel bir video karşısındayım arkadaşlar. Bugün Snoopy'den, Snoopy Brawl Stars'tan, aslında Snoopy Brawl Stars kapattı. Funny Moments'tan, Snoopy Funny Moments'tan arkadaşlar Brawl Talk izliyoruz. Yani e, konsept fikir videoları izliyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen videomuzu başlatalım. Hop, başlatmadı. Sesini biraz kısalım senin ya. Hatta sesini kapattım ben seni. Şimdi and more. Evet. on bir games. on bir maç kazan diyor. sekiz yüz verirsin. Bu da çok güzel abi. Yani sekiz yüzlükler de olsun böyle hani binlik var yani şeyde rafta. Onun gibi bunda da olsun diyor. Mesela e, Spike'da olsun mesela. Yani mesela Surge'de olsun. Bende olan karakter bildiğim. Şimdi bunda ne diyor? iki bin yirmi bin kupa üstü kişiler gelsin diyor. Sonra ne diyor? E, karakterin şeyi bin kupa üstü olsun diyor. Ban Brawlers ban olması lazım. E, Mortis'e ban getiriyor. Mutlaka olması gerekenler Rico ve o şey işte onlar seçebiliyorsunuz. Güzel. Evet. Brawl T V'yi seç diyor abi. Çok güzel bu. Mutlaka gelmeli. Seç Brawl T V. Ben isterim. Anlamadım arkadaşlar, yorumlara yazar. Ha. Yok ya. Yok anlamadım arkadaşlar. Yorumlara yazar mısınız? Çeviriden bakarsınız. Ha, uzaktan vuruşları, yakından vuruşu falan öyle şey. Damage vuruşu. Güzel. Piper, Piper'a mı geliyor arkadaşlar? New video. <laughs> Böyle görevler olsun diyor. Tamam. Rockwell Mortis. Şunların Türkçelerini anlayamıyorum abi ya. Benim İngilizcem zayıf biraz. Şunları anlayamıyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Saniyesini de söyleyin. Coins atmak çok güzel abi. Ben çok isterim. Ben coins çok lazım yani.
Hello Snoopy. Snoopy and Fred. Fry. Artık böyle e, şey şuralarına böyle falan şey yapmamız. Tablonun tablonun böyle kenarları olur yani. Onun gibi. Başka Lily Victor. Zombie Biz Zirli. Ama zombi ile bir şey karşılaştırıyor da anlamadım ha. Şimdi hadi devam devam devam. üç bin like. Hadi bir sonraki videoya geçelim. Çok az kişi abone diyor. Herkes abone olsun diyor. Snoopy hadi. Görelim. Hadi Snoopy. İnternet neden çekmiyor? Çek internet. Oh ve sonunda çekti. Yok yine çekmedi. Hala çekmiyor. Ben çektiği zaman geleyim arkadaşlar. Ha çekti. Düzgün de çekmiyor ki. Kalitesi çok küçük. G G bu G G. Gitti valla. Lan ben bunu izlemiş gibiyim ha. Böyle bir izlemiş gibiyim. Yok izlememişim. Tamam. Ne diyor? Ee, market var diyor böyle. Senle Subribe, Snoopy falan. <laughs> Çok güzel. Maske tak diyor. Bu sadece Spike'da var abi. Başka hiçbir karakterde yok. Ama bence olmalı. Bence olmalı. Spike'ıma Surge maskesi giydirmek isterim ben. <laughs> üç iki bin Games. Bunun fiyatı kaç lira lan? üç yüz altmış taş olur bence. Çünkü iki bin game, iki bin game falan da verebilir. Hiçbir şey anlamadım. Ha atla diyor, atla. Tamam tamam. Şu atla yeri var şurada. Tamam. İki kat, iki tane, bir tane efsanevi çıkarsa iki, iki tane çıkıyor galiba. Anlamadım ben hiçbir şey. Her şey yorumlara yazabilir misiniz? Yani ya da efsanevi çıkma oranı iki kat artıyor da diyebiliriz. Bence iki kat artıyor diyorum. Ha böyle konuş arkadaşlarınla, böyle bir şeyler yap. Emojilerin yanında olsun kesinlikle. E, yazmalı bir şey gelmesin. Onlar hazır olsun. Hazır o. Çünkü bazı insanlar küfür de yazabiliyorlar. Oraya. Karakterle vurdun demeçleri falan, ne kadar maç kazandın, hangi gün başladın, hepsi orada. Tamam. Tamam, devam devam hadi. Lisa. Yine zombi birden işte zombi bis yazıyor. Anlamadım. Zombi birden bir şey alıntı mı yapıyorsunuz? Anlamadım da neyse.
beş kere. Oha bu ne lan? Biraz El Primo'ya benziyor ha. Ve bir sonraki videoya geçelim. Arkadaşlar bu da son videomuz olsun arkadaşlar. Yine, yine internetimiz çekmiyor. Bay bay. Evet çekiyor internetimiz. Yine çekmiyor be. Ben internet çektikten sonra geri geleyim. Çekiyor internetimiz, yaşasın. Ne oldu? Yine mi çekmiyor? Hadi görüşürüz. Tekrar gelelim. Yine çekiyor. Ne diyor böyle? Kulübün şey olsun. Kulüp görevleri işte ya. Kulüp Brawl Pass gibi bir şey işte. Onun gibi bir şey işte. Kulüp Brawl Pass gibi bir şey. Ee, coins. Bunda, bunda bir e, bin coins vardır ya bunda. En az bir bin coins vardır. bin altın falan filan var. Şimdi kulüp kupa yolu. Bu kulübe çok şey, kulübe bir şey istiyoruz abi. Sonunda bir şey gelsin şu kulübe ya. Kulüp savaşlarını YouTuber'lar kendisi yapıyor. Kulüp Brawl Pass'i sadece hayalimizde. Kulüp kupa yolu yine hayalimizde. Yok hiçbir şey olmuyor ki. Abi bir tane istediğim şeyi getirin ya. Allah Allah, bir internete çekmiyor, sinirim bozuldu ha. Çekiyor internet. Bakayım. Weekly challenge ha. Ya Mega kutu alacaksın ya da bunu alacaksın. Bence ben Astronot Sprout alırım. Mega kutudan daha iyi. <laughs> Ben kutudan bir şey çıkmayacağını bildiğim için yani. Yıldız oyuncu olduğun için diyor galiba. Yani öyle biliyorum arkadaşlar. Do doğruysa yorumlara yazın arkadaşlar. Doğru yanlış. Rico. Şimdi böyle olsun. Eskisi şimdi yenisi yani sinirlensin böyle çıkarken. Vibration ne ya? Allah Allah, deli gibi şeyler koyuyor. Bir de alt yazı eklememişsin ha. Alt yazı olsa en azından daha okurdum. Yazı da yok. üç bin like. Bir sonraki bu videoda son videomuz olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Aşağıdan videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anlamadığım şeyleri de lütfen yorumlara yazın. Lütfen kanalıma abone olun. Görüşürüz.